Erzurum'da jandarma ekipleri kentteki operasyonlarına devam ediyor. Bu kez çemberde tütün kaçakçıları vardı. Düzenlenen operasyonda 1 tondan fazla küçük tütün ele geçirildi.
Erzurum Jandarma ekibi hem kentin asayişini sağlıyor hem de kaçakçılara göz açtırmıyor. Ekiplerin çemberinde bu kez kaçak tütün mamulleri vardı. Erzurum İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve Yakutiye İlçe Jandarma Komutanlığı'nca ortak bir çalışma yürütüldü. Hedefte ise kaçak tütün ürünleri vardı. Ekipler kaçakçılığın hiçbir türlüsüne aman vermiyor. Yakutiye ilçesinde yürütülen çalışmalar neticesinde 20 kilogram nargile tütünü, 1 ton 124 kilogram kaçak tütün, 133 adet puro, 525 adet sigara kağıdı ve 50 adet sigara likiti ele geçirildi. Olaya ilişkin iki şahsa işlem yapıldı.